Terapiyle geçmişi unutabilir miyim? Bunu cevaplamak istiyorum. Terapide travmalar ya da geçmiş unutulmaz, iyileştirilir. Bunu da iyileştirirken bireyin zihni dört kanaldan tarama yaparak sağlar. Geçmişle ilgili bir olay düşün ya da bir durum. Yani mesela babanla ilişkin bir türlü iyiye gitmedi ve çok fazla travma var diyelim orada. Terapi esnasında oraya bakabiliyor olmak, oraya dokunabiliyor olmak, temas edebiliyor olmak ve bunu dört kanaldan tarayarak halletmeye çalışır zihin. İlki duygu kanalıdır. Oraya baktığında duygu hissediyor musun hala? Canın acıyor mu? Öfkeleniyor musun? Kederleniyor musun? Burayla ilgilenir. İkincisi düşünce kanalına bakar. Yani oraya baktığında aklına ne geliyor? Neler düşünüyorsun? Çağrışım geliyor mu? Geçmişe baktığında. Üçüncüsü de bedeninde bir şey oluyor mu? Yani o olayı anlatırken bedeninin herhangi birinde bir ağrı, sancı, sızı oluyor mu? Başın ağrıyor mu? Burayla ilgilenir. Ve terapide dediğim bu dört kanalı zihin sürekli tarayarak halletmeye çalışır. Artık oraya baktığında nötr bakabiliyor olmak, aklına negatif düşüncelerin gelmiyor olması, evet babam beni sevmedi, bunu kabul etmek, kabul edebilmek. Baktığında artık herhangi bir başka çağrışımın gelmiyor olması. Dördüncüsü ise artık oraya baktığında bedeninde herhangi bir duyum hissetmemeye başlarsın. Yani herhangi bir yerin ağrımaz, sancımaz, sırtın ağrımaz, başın ağrımaz gibi. Yani travmayı iyileştirme şekli budur.